Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler de iyiyiz, şükürler olsun. Arkadaşlarım bugün şahane bir bebek battaniyesi başlayalım hep beraber. Ben çok beğendim, İnşallah sizler de beğenirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Zincirimizi çekerek başlayalım arkadaşlarım. Alt taban olarak sık iğne yapıyoruz. Sık iğnemizin üzerine örneğimizi başlayalım arkadaşlarım. Zincirimiz yeterli bu kadar. Hemen zincirin üzerine tığın başını almadan sık iğne yapıyoruz. Alt taban oluşturmamızın sebebi örneğimizin daha düzgün durabilmesi için, kasma herhangi bir sorun yaşanmamak adına alt taban oluşturuyoruz arkadaşlarım. Evet. Çok kolay bir örnek, güzel bir örnek. İnşallah sizler de beğenirsiniz arkadaşlarım. Sıra sonuna kadar sık iğnemizi yapalım. Örneğimiz iki sıradan oluşmakta. İki sırada örneğimiz tamamlanmış oluyor. Bitene kadar hep iki sıra halinde devam edecek arkadaşlarım. Evet. Yapacak arkadaşlarıma da şimdiden kolaylıklar diliyorum. Örmesi evet. Örmesi çok zevkli arkadaşlarım. Sıkılmadan yapabilirsiniz. Evet. İlk sıramız sık iğne olarak tamamladım ben. 1, 2, 3 zincir çektim. Hemen örgümün arka yüzünü çevirdim. Tığın başına aldım. Bir sık iğne atlıyorum. İkinci sık iğnenin üzerine bir trabzan. 2 zincir. Aynı sık iğnenin üzerine bir trabzan daha yaparak V oluşturduk arkadaşlarım. 2 zincir, 1, 2 zincir, 2 sık iğne atlıyorum. Üçüncü sık iğnenin üzerine bir sık iğne. 2 zincir, 1, 2 atlıyorum. Üçüncü sık iğnenin üzerine hemen bir trabzan, 2 zincir, aynı yuva içerisine bir trabzan daha yaparak V oluşturuyoruz arkadaşlarım. Evet, 2 zincir, 1, 2 atlıyorum. Üçüncü sık iğnenin üzerine bir sık iğne, 2 zincir, 1 2 atlıyorum. Üçüncü sık iğnenin üzerine bir trabzan, 2 zincir, aynı yuva içerisine bir trabzan daha yaptım ve bu şekilde V'ler oluşturuyoruz arkadaşlarım. Örneğimizin ilk sırası sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyor. 2 atlıyoruz. 3. sık iğnenin üzerine bir trabzan, 2 zincir, aynı yuva içerisine bir trabzan daha, 2 zincir, 1 2 atlıyorum. 3. sık iğnenin üzerine bir sık iğne, 2 zincir, 1 2 atlıyoruz. 3. sık iğnenin üzerine bir trabzan, 2 zincir, aynı yuva içerisine bir trabzan daha, en son ilmeğimize de batarak bir tane kenar trabzanı yaptık arkadaşlarım. Bu şekilde örneğimizin ilk sırası bu şekilde. 1 2 3 zincir çektim. Hemen örneğimin arka yüzünü döndüm. Burada V'mizin ilk trabzanın belinden geçiş yaptım. Burada bir trabzan yapıyorum. Hemen ortadaki boşluğa geçerek 1 2 3 tane iki kere de çektiğim trabzan yaptım. Tığın başına aldım. Diğer V'mizin bu şekilde arka belinden dolayarak hemen iki kere de çektiğim bir trabzan. Tığın başına aldım. Burada sık iğnemizi atlıyoruz. Diğer V'mizin üzerine geçiş yapıyoruz. Trabzanımızın belinden geçiş yaparak bir tane trabzan yaptım. Ortadaki boşluğunu batarak 3 tane iki kere de çektiğim trabzan yapıyorum. Tığın başına aldım. Diğer V'mizin belinden geçerek trabzanın hemen burada da iki kere de çektiğim bir trabzan yaptım. Bu şekilde. Tığın başına aldım. Bu sık iğnemizi atlıyoruz. Hemen V'mize geçiş yapıyoruz. V'mizin belinden dolayarak hemen bir tane iki kere de çektiğim trabzan, ortadaki boşluğuna geçiş yaptım. 3 tane trabzan yaptım. Tığın başına aldım. Diğer V'nin belinden dolayarak hemen bir trabzan daha yaptım. Tığın başına aldım. Sık iğnemizi atlıyoruz. Hemen diğer V'nin trabzanın belinden geçiş yaparak iki kere de çektiğim bir trabzan. Tığın başına aldım. Aynı boşluğun içerisine hemen 3 tane iki kere de çektiğim trabzan yaptım. Tığın başına aldım. V'nin Belinden dolayarak hemen bu şekilde bir trabzan uygulaması daha yaptık. Tığın başına aldım. Burada sık iğnemizi atlıyoruz. Diğer V'ye geçiş yaparak trabzanın belinden dolayarak bir trabzan. Ortadaki boşluğa battım. Burada da aynı şekilde 3 tane trabzanımı yaptım. Tığın başına aldım. V'nin diğer tarafından da belinden dolayarak bir tane trabzan yaptım. Tığın başına aldım. Burada kenar zincirimiz vardı. Hemen üzerine batarak arkadaşlarım bir tane kenar trabzanı yaptım. Tekrar 1, 2, 3 zincir çekip bir arka yüzünü döndüm arkadaşlarım. 1, 2, 3, 4. Burada bakın 5 tane, bir örneğimizde 5 tane trabzan görünüyor arka yüzünde. Burada bu kenar trabzanımız, bunu değil diğerini sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tane. 1, 2, 3.'ye. 3. trabzanın tepe noktasına bir trabzan, 2 zincir, aynı yuva içerisine bir trabzan daha yaparak burada bakın V oluşturdum. 2 zincir, bakın bu örnek aralarındaki boşluğa da geçerek bir sık iğne yapıyoruz. 2 sık zincir, tekrar sayıyorum. 1, 2, 3. trabzanın tepe noktasına bir trabzan, 2 zincir, aynı yuva içerisine bir trabzan daha yaparak V oluşturdum. 2 zincir, burada örneklerimizin arasındaki boşluğa geçerek bir tane sık iğne, 2 zincir, 1, 2, 3. trabzanın tepe noktasına bir trabzan, 2 zincir, aynı tepe noktasına bir trabzan daha yaparak V oluşturduk. 2 zincir, tekrar örneklerimizin arasındaki boşluğa bir sık iğne, 2 zincir, 1, 2, 3. trabzanın üzerine bir trabzan, 2 zincir, aynı tepe noktasına bir trabzan daha yaparak V oluşturduk. Tekrar örnek aralarında ki boşluğa geçerek bir sık iğne, 2 zincir, 1, 2, 3. trabzanın tepe noktasına bir trabzan, 2 zincir, aynı tepe noktasına bir trabzan daha yaparak V oluşturduk. Tığın başına aldık. Burada kenar zincirimiz var. Hemen üzerine batarak bir kenar trabzanı. 3 zincir çekip örneğimizin ön yüzünü döndüm arkadaşlarım. Bakın. Şimdi tekrar tığın başına aldım. Burada V'mizin ilk trabzanın belinden geçiş yaparak bir trabzan, tığın başına aldım. V'nin üst noktasındaki boşluğa batarak 3 tane trabzan yapıyoruz.
Tığın başına aldım. Diğer V'nin belinden dolayarak, trabzanın belinden dolayarak bir tane trabzan daha yaptım. Tığın başına aldım. Buradaki sık iğneyi atlıyorum. Hemen diğer V'nin trabzanın belinden geçiş yaparak bir trabzan yapıyorum. Hemen üst noktasındaki boşluğa 3 tane iki kere de çektiğim trabzan yapıyorum. Tığın başına aldım. Bakın buradaki V'mizin trabzanın beline geçiş yapıyoruz. Burada bir trabzan daha yapıyoruz. Tığın başına aldım. Hemen diğer V'mizin trabzanın belinden geçiş yaparak bir trabzan, üstteki boşluğa batarak 3 tane trabzan yapıyoruz. Diğer V'nin trabzan boşluğuna geçerek belinden dolayarak bir trabzan daha yaptım. Tığın başına aldım. Bakın V'mizin trabzanın belinden dolayarak hemen bir trabzanımı yaptım. V'nin ortadaki boşluğuna geçiş yaparak 3 tane trabzan. Tığın başına aldım. Tekrar trabzanımızın belinden dolayarak bir trabzan, tığın başına aldım. Diğer V'ye geçiş yaptım. Diğer V'mizin belinden dolayarak ilk trabzanına bir trabzan. Orta noktasındaki boşluğa 3 tane trabzan yapıyoruz. Tekrar tığın başına alıyoruz. V'mizin diğer trabzanın belinden geçiş yaparak bir tane trabzan yapıyoruz. Tığın başına aldım. Burada 3 zincirimiz vardı. Hemen 3. zincirine bir tane kenar trabzanı yaparak bu sıramızda tamamlıyoruz arkadaşlarım. Bakın yakından gerçekten çok güzel. Ben bu örneğin sanki arka yüzünü daha çok beğendim. Bakın arka yüzü çok güzel duruyor. Ben çok beğendim. Benim yapabileceğim bu kadar arkadaşlarım. Şimdi bir üst sırada yapacağım işlem tekrar V'leri oluşturuyoruz. Bir üst sırada tekrar trabzanları oluşturmak üzere örneğimiz tamamlanacak arkadaşlarım. Evet. Ben size bitmiş halini de göstermek istiyorum. Bakın. Tamamlanmış hali bu şekilde oldu. Gerçekten şahane oldu arkadaşlarım. Örneğimizin ön yüzü bu şekilde. Arka yüzü bu şekilde. İki tarafı da kullanılabilir. Şahane bebek battaniyesi oldu arkadaşlarım. Yakından bu şekilde. Arkadaşlarım kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Beğenilerinizi, yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum inşallah. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.